Gizli şirk var mıdır? Varsa tanımlayabilir misiniz demiş.
Gizli şirk riyadır. İttekû şirkel asgar. En küçük şirkten sakının. Kâlu ve şirkül asgar. En küçük şirk nedir? Kâle riya, gösteriştir. Buyurdu. Eşirk ehfâ fi ümmeti. Şirk benim ümmetimde daha gizlidir. Neden? Min debibin nemli. Karıncanın depreşmesinden. Alel filleyleti zalma. Karanlık gecede ale sahrati samma. Sert kayanın üzerinde. Karanlık gecede sert bir kayanın üzerinde gezen karıncanın ayak sesinin duyulmasından daha gizlidir benim ümmetimin içinde şirk. Niye? Gösteriş duygusu yani. İşitsinler, beğensinler, desinler falan. Tabii bu insanı kafir eder demek değildir. Velakin sırf insan için namaz kılıyorsa, o beni görsün diye kılıyorsa, yani normalde inanmıyorsa namaza falan da beni Müslüman bilsinler diye, o zaten kafirdir, münafıktır. Ama millet görünce daha bir beğeniyorsa, daha bir teşvik oluyorsa, daha bir canlanıyorsa, veyahut milletin görmediği yerde hızlı kılıyor, milletin gördüğü yerde daha bir yavaş kılıyorsa, bu gibi durumlar insanı kafir etmez ama imanın kalitesinin düşük olduğunu gösterir. Dolayısıyla gizli şirk buna denir. Gizli şirkin belirtileridir bu. Gizli şirk görünmez. <coughs> Kalpteki duygudur. Gizli şirkin belirtileri bunlardır. Gösteriş. Bundan da sakınmak için hatta dediler ki ya Resulallah fekeyfe netteki. Hatta Ebu Bekir Sıddık olacak radıyallahu anh. Nasıl sakınacağız bu kadar gizli şeyden? Diye de sorunca bir dua öğreteyim mi size? Onu okursanız şirkin büyüğü küçüğü gizlisi açığını giderir. Buyur ya Resulallah dediler. O dua öğretti. Zannedersem Ahmed bin Hanbel kaynaklıdır. Benim dualarım kitabımda var. Yani benim bir ilk çıkan kitabım var. Dualarım adıyla. O kitabın fihristinde ben sayfaları tam hatırlamıyorum. Arkadan bakarlarsa ya gizli G harfinde gizli şirk veya riya, R harfinde riya öyle çıkabilir. O duada Arapçası da orada yazıyor. Allahümme ne'udhu bike minen üşrike bike şey'en ve ene alem ve estağfiruke lima la alem. Ya Rabbi, ben senin ortağın olmadığını bile bile sana bir şeyi ortak etmekten sana sığınırım. Bilmeden böyle bir şey yapıyorsam da senden af isterim.
Türkçesi bu.
Bu. Bunu 3 kere okursanız büyüğü küçüğü gider diyor. Hadis-i şerif söz veriyor. Tabii çok büyük tehlikedir yani. İnsan bu duayı bile unutuyoruz işte. İhmal etmemek lazım.